Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün değil mi rahatlama videosu çekeceğiz. Yani arkadaşlar inanılmaz rahatlayacaksınız. Hemen başlayalım. Elimdeki elim arkadaşlar değil mi soyarmış. Bıçağı soyuyoruz. Sürüyor. Bayağı rahatlatıyor arkadaşlar. Oh. Bayağı güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu video hep sizi de rahatlatıyor. Hep beni de. Arkadaşlar bayağı rahatlatıyor. Arkadaşlar siz de benim gibi yapabilirsiniz. Bunu neyle yapacağımı soruyorsanız büyük çoğunluk şey diyecek. Arkadaşlar büyük çoğunluk şey diyecek. Kesin tutkalla yaptı. Ama tutkalla yapmadım bunu. Bayağı.
Arkadaşlar bayağı Arkadaşlar bayağı rahatlatıyor. Bayağı rahatlatıyor arkadaşlar. Bilemezsiniz. Arkadaşlar anında Arkadaşlar şunu fön makinesiyle kurutabilirsiniz anında. Şöyle elimi temizleyeyim. Kalmış parmaklarımı temizleyeyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Siz de rahatlamışsınızdır. Ben bayağı rahatladım. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like katılması gerekiyor. on beş like'tan sonra bu videoları atmaya devam edeceğim. Böyle rahatlatma videolarını atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Temizledim. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadardı. Siz de neyle yaptığımı çok merak ediyorsanız size bu, bu videoya on beş like gelmesiyle size söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar bay bay.